Arkadaşlar yatağa bakın. Bakın ters. Dolap bakın bakın. Neden söyleyeyim mi? Biz ters eve geldik. Arkadaşlar evin kendisi bile ters. Arabası yukarıda hatta. Bakın baba buraya götür. Burada yukarıda arabası var. Evin arabası. Evin kendisi zaten şey. Tam baba yatar. Arkadaşlar evin kendisi zaten ters olduğu için araba yukarıda. Arkadaşlar size burayı gezdirelim. Allah! Allah! İşte burası sepet var. Oğlum bu kadar ah, duşakabin, halı ters, tuvalet bile ters. Arkadaşlar tuvalet bile ters. Bakın. Tuvalete bakın arkadaşlar. Lavabo ve lavabonun aynası bile ters. Burada ütü masası var. Orada süpürge var. Gelin üst kata çıkalım. Arkadaşlar e, burada oyun odası var. Bakın. Burada oyun odası var. Arkadaşlar bakın. Bebeğin kafa kopmuş. Bebeğin vücut kokuyor. Bura oyun odası. Burada koltuklar var. Salon. Bu üst katta bir şey yok. Arkadaşlar burada dolap var. Burada şey böyle yer var. Arkadaşlar burada ka- kapı var. Kapı bile ters. Kapı bile ters. Halı da ters. Arkadaşlar arabayı buradan daha net görebilirsiniz. Bakın burada da şey var. Mutfak. Bakın burada çaydanlık var. Çaydanlık. Mutfaktaki dolaplar. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Görüşürüz.